Merhaba değerli meslektaşlarım. Ben Amasya Şehit Ferhat Ünelli Bilim ve Sanat Merkezi Türkçe Öğretmeni Emrullah Dilek. Bu kayıt Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı vesilesiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Öğretmenlerin Gözüyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Eğitim Sempozyumu çalışmamızın video sunumu için oluşturulmuştur. Çalışmamızın başlığı Bilim ve Sanat Merkezi Öğretmenlerinin Dijital Okuryazarlık Düzeylerinin İncelenmesidir. Çalışmamızın ana teması teknolojik gelişmelerin eğitime katkısı başlığında, alt teması dijital okuryazarlık başlığındadır. Yazarlar ben Emrullah Dilek, Şehit Ferhat Ünelli Bilim Sanat Merkezi Öğretmeni. Diğer çalışma arkadaşım yine Amasya Şehit Ferhat Ünelli Bilim ve Sanat Merkezi Bahadır Özen'dir. Problem durumumuz, farklı öğrenme şekillerine sahip öğrencilerden oluşan özel yetenekli öğrencilere hizmet vermek amacıyla kurulmuş bilim ve sanat merkezleri bu alanda dijital okuryazarlığın yoğun bir şekilde öğrenciye kazandırılmasının hedefleyen eğitim kurumlarındandır. Bilim ve Sanat Merkezleri Yönergesi amaçlar başlığında öğrencilerin bireysel yetenekleri doğrultusunda bilimsel çalışma disiplini kazanmaları, disiplinler arası düşünme, problem çözme, tespit edilen ihtiyaçları karşılamaya yönelik projeler ortaya koymasının amaçlandığı açıkça ifade edilmiştir. Bu amacının gerçekleşmesinde öğrencilerin ileri düzeyde dijital okuryazar olması ve bu konuda öğrencinin en büyük rehber ve destekçisi olan Bilsem öğretmenlerinin dijital okuryazarlık düzeyinin belirlenmesi oldukça önemli görülmektedir. Bu çalışmada Bilsem'de görev yapan öğretmenlerin dijital okuryazarlık becerilerinin bilimsel yöntemlerle ortaya çıkarılması sağlanarak bu kurumlarımızın etkinliğinin arttırılması için çeşitli önerilerin geliştirilmesine ihtiyaç olduğuna inanmaktayız. Dijital okuryazarlık konusunda ilgili alan yazın incelendiğinde Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı ilkokul, ortaokul ve lise kademelerinde farklı branş öğretmenlerine yönelik ve yükseköğretim kurumlarında öğretmen adaylarının olduğu çalışmaların olduğu görülmüştür. Dijital okuryazarlık becerisine sıklıkla başvurulan bilim sanat merkezlerinde ise öğretmenin dijital okuryazarlık düzeyini ölçen bir çalışmaya rastlanmamıştır. Bu çalışmada Bilsem'de görev yapan öğretmenlerin dijital okuryazarlık becerilerinin ortaya çıkarılması amaçlanmıştır. Çalışma kapsamında Bilsem öğretmenlerinin dijital okuryazarlık düzeyleri nedir, nasıldır sorusuna cevap aranmıştır. Bu doğrultuda belirtilen alt problemlere cevaplar da aranmıştır. Bu alt problemler Bilsem'de görev yapan öğretmenlerin kıdem yıllarına göre dijital okuryazarlık düzeylerinde farklılık var mıdır? Öğretmenlerin kıdem yıllarına göre dijital okuryazarlık düzeylerinde farklılık var mıdır? Öğretmenler arasında cinsiyete göre dijital okuryazarlık düzeylerinde fark var mıdır? Alt problemlerden oluşmaktadır.
Çalışmamızın hipotezi, Bilsem öğretmenlerinin dijital okuryazarlık becerilerinin geliştirilmesi için var olan durumun ortaya konulması yapılacak çalışmalara öncülük edecektir. Çalışmamız nicel araştırma yöntemlerinden tarama modeliyle desteklenmiştir. Tarama modeli bir konu ya da olaya katılımcıların görüşlerinin veya ilgi, beceri, yetenek, değer ve benzeri özelliklerini belirlemek için verilerin toplanmasını amaçlayan çalışma modelidir. Çalışmamızda tarama modelinin seçilmiş olması belirlenen ölçeğin yapısına uygun olduğundandır. Araştırma evrenimiz Türkiye geneli Bilsemlerde görev yapan öğretmenlerdir. Çalışmamızda ölçeğimize gönüllü olarak katılan farklı branşlardaki yüz kırk Bilsem öğretmeni örneklem olarak seçilmiştir. Örneklemin belirlenmesinde basit tesadüfi örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Çalışmamıza katılan öğretmenlerimizin yüzde kırk dört virgül biri erkek, elli beş virgül dokuzu kadın olarak tespit edilmiştir. Bilsem'de çalışma süreleri aşağıda ifade edildiği gibidir. Çalışmamızda Hamutoğlu, Güngören, Uyanık ve Erdoğan tarafından Türkçe'ye uyarlanan dijital okuryazarlık ölçeği kullanılmıştır. Kullanılan ölçek on altı madde olup dört faktörden oluşmaktadır. Araştırma verileri çevrim içi oluşturulan formlar aracılığıyla toplanmıştır. Araştırmada elde edilen ham veriler S P S S programı kullanılarak analiz edilmiş, araştırma verilerinin normal dağılım gösterdiği belirlenmiş olup analizlerde parametrik testler kullanılmıştır. Verilerin analizinde standart sapma, ortalama değerler kullanılmış olup cinsiyete göre farklılıklar T testi, kıdeme, Bilsem'de görev yaptığı yıla göre farklılıkları belirlemek için ANOVA testi kullanılmıştır. Araştırmacıda katılımcıların cinsiyetlerine göre betimsel istatistikler tabloda yer almaktadır. Ortalama puanlar açısından değerlendirildiğinde hem faktörler hem de ölçek geneli açısından erkek öğretmenlerin ortalama puanlarının kadın öğretmenlerden yüksek olduğu görülmektedir. Cinsiyete farklılaşmanın olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan T-test sonuçlarına tutum, teknik faktörü, bilişsel beceriyi ölçen madde ve ölçek genelinde anlamlı fark olduğu tespit edilmiştir. Bu fark erkek öğretmenler lehinedir. Sosyal faktöründe anlamlı bir fark bulunmamaktadır. Öğretmenlerin mesleki kıdemine göre farklılaşmanın olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan ANOVA testi sonuçlarına göre hem faktörler açısından hem de ölçek geneli açısından gruplar arasında farklılık bulunmamaktadır. Öğretmenin Bilsem'deki kıdemine göre farklılaşmanın olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan ANOVA testi sonuçlarına göre hem faktörler açısından hem de ölçek genel açısından gruplar arasında farklılık bulunamamıştır.
Bu çalışma Bilsem öğretmenlerinin dijital okuryazarlık düzeylerini belirlemeye çalışmıştır. Araştırmaya Türkiye'nin farklı illerinde yer alan Bilsemlerde görev yapan yüz kırk iki öğretmen katılmıştır. Araştırmaya katılımcı öğretmenlerin araştırmada kullanılan ölçeği verdiği cevapların analizi sonrası öğretmenlerin cinsiyetine, mesleki kıdemine göre ve Bilsem'de görev yaptığı yıllara göre farklılaşma olup olmadığına bakılmıştır. Buna göre tutum, teknik faktörü, bilişsel beceriyi ölçen madde ve ölçek genelinde öğretmenin cinsiyetine göre anlamlı fark olduğu tespit edilmiştir. Ortalama puanlara göre bu fark erkek öğretmenler lehinedir. Bu sonuçlardan hareketle Bilsem'de görev yapan erkek öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeylerinin kadın öğretmenlere göre daha yüksek olduğu söylenebilir. Öğretmenlerin mesleki kıdemine göre farklılaşmanın olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan ANOVA testi sonuçlarına göre hem faktörler açısından hem de ölçek geneli açısından gruplar arasında anlamlı fark bulunamamaktadır. Öğretmenin Bilsem'deki kıdemine göre farklılaşmanın olup olmadığını belirlemek amacıyla yapılan ANOVA testi sonuçlarına göre hem faktörler açısından hem de ölçek geneli açısından gruplar arasında bir fark yoktur. Bu sonuçlar öğretmenin gerek öğretmenlikte geçen görev süresinin gerekse Bilsem'de yaptığı görev süresinin dijital okuryazarlık düzeyine anlamlı bir fark oluşturmadığı şeklinde yorumlanabilir. Çalışmamızın öneriler başlığında Bilsem'de görev yapan kadın öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeylerinin erkeklerden düşük olduğu düşünüldüğünde konunun daha iyi anlaşılabilmesi ve derinlemesine bilgi edinebilmesi adına nitel araştırmalar yapılabilir. Bilsem'de görev yapan kadın öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeyini arttırmaya yönelik eğitimler, bunlar hizmet içi eğitim, halk eğitim kursları gibi düzenlenebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.